Yeah, today now I'm a little bit tired and I need a little bit rest for our next game on Sunday.
Herkese öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Almış olduğumuz sonuç sebebiyle hem çok mutluyuz hem de çok gururluyuz. Tabii tekrardan takımı bu şekilde güzel bir performans gösterirken böyle bir performans görmek açıkçası bizim adımıza çok sevindiriciydi. Sonuç olarak takım halinde çok baskılı oynamaya çalıştık. Elbette bazı zamanlarda zorlandığımız anlar da oldu. Sonuç olarak Hamrun kompakt kalmaya, boşluk vermemeye çalıştı ama biz de rakibi açmaya, boşluklar yaratmaya çalıştık ve iyi fırsatlar da yakaladık açıkçası. İlk yarıda daha fazla gol de bulabilirdik. Yakalamış olduğumuz çok net iki tane pozisyondan ne yazık ki faydalanamadık. Marius'un girmiş olduğu pozisyonlarda birisi kafa vuruşuydu, diğeri de çok iyi bir pasla buluşmuş olduğu topta yakalamış olduğu pozisyondu. İlk yarı bittikten sonra zaten soyunma odasında oyuncularıma şunu söyledim. Oynama şeklimizi aynı şekilde sürdürmemiz gerekiyor. Tabii bunu ofansif anlamda, sadece ofansif anlamda değil, aynı zamanda defansif anlamda da çok iyi bir savunma yapmamız gerektiğini söyledim onlara. Taktiksel anlamda da elbette ki bazı değişiklikler yapmak zorunda kaldık ve almış olduğumuz sonuçtan ötürü tekrardan gururlu olduğumuzu söylemek istiyorum. Totalde 9 puanımız var ve gol yemeden tamamladık 3 karşılaşmayı. Bu da bizim adımıza çok çok sevindirici bir durum. Buradan taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Bize inanılmaz desteklerini bugün tekrardan bir daha gösterdiler. Her zaman dediğim bir şey var ki önceki basın toplantılarında da, röportajlarda da söylediğim bir şey var. Taraftarımızın desteği bizi her zaman daha güçlü kılıyor ve bize çok yardım ediyor. Özellikle bu şekilde oynayan bir takım böyle bir desteği de her zaman hak ediyor. Tabii ben de şahsen bireysel anlamda çok yorgunum. En iyi şekilde takım halinde dinlenip pazar gün oynayacağımız Süper Lig karşılaşmasına hazırlanacağız. Çok daha fazla puana ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Tabii 9 puan yeterli mi değil mi bunu bilemiyorum ama sonuç olarak iyi bir pozisyondayız. Bir sonraki karşılaşmamızı İzlanda'da oynayacağız. Hem saat farkı sebebiyle hem de 6 saatten fazla bir uçuş yapacağız. Zorlu bir karşılaşma bizi bekliyor. Beni zaten tanıyorsunuz. Cevabımı da muhtemelen tahmin ediyorsunuzdur. Ben her zaman maç maç gitmeyi, adım adım gitmeyi tercih ederim ama takım halinde iyi yolda olduğumuzu, doğru yolda olduğumuzu söyleyebilirim. Tabii net bir şekilde bu performansı göstermeye devam edersek bizi yenmenin zor olacağını söyleyebilirim ve bunu kesinlikle devam ettirmemiz gerekiyor. Tabii sakat oyuncularımız var. Umarım onlar da sakatlıklarını en kısa sürede atlatırlar ve bize katılırlar. Biz de alabildiğimiz kadar daha fazla puan almak istiyoruz. Ama dediğim gibi maç maç gideceğiz ve bu galibiyetin de keyfini çıkarmak istiyoruz.
Bu başarının sebebi çok fazla çalışmak diyebilirim ama bu çalışmayı sadece defansif anlamda değil, aynı zamanda ofansif anlamda da yapıyoruz. Yani sadece başarı defansif anlamda değil, ofansif anlamda da yapıyoruz. Şimdiye kadar zaten son oynamış olduğumuz karşılaşmalarda atmış olduğumuz 9 gol var sanırım. Bence hiç fena da bir rakam değil. Antrenmanlarda gerek bireysel gerek takım halinde yapmış olduğumuz çalışmalar var ve oyuncularıma taktiksel anlamda nerede durmaları gerektiğini ve neler yapmaları gerektiğini zaten gösteriyorum. Konyaspor'a karşı oynamış olduğumuz karşılaşmada mesela rakibimize çok fazla orta yapma fırsatı vermiştik ve oyuncularıma rakibe daha yakın durmaları konusunda taktiksel anlamda bir şeyler söylemem gerekti hatta, ama dediğim gibi çok fazla çalışıyoruz. Tabii böyle bir dönemde her 3 günde bir oynamış olduğumuz bir karşılaşma oluyor çok fazla. Ne yazık ki istediğimiz her şeyi çalışma anlamında vaktimiz yok. Zor geçebiliyor bu dönem bizim adımıza ama takım halinde de zaten takımım hem oyun stilimize güveniyor hem de güçlü bir mentalite koyuyor. Oynamış olduğumuz karşılaşmalarda agresif baskı yapmaya çalışıp her topu kazanmaya çalışıyorlar. İlk 11'de bulunan her oyuncum defansif anlamda da zaten takıma destek oluyor. Bu da bizi güçlü kılan şeylerden bir tanesi ve bunu devam ettirmemiz lazım.
Sunday is the next game. We also want to keep.